Merhaba arkadaşlar, ben Dori.
Merhaba arkadaşlar, ben Toti. Bugün ne oynuyoruz Doruk?
Salyangoz Bob.
Salyangoz Bob oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çok eğlenceli bir oyundu. Bir öncekinde çok eğlendik. Bakalım bu sefer bu Salyangoz Bob'un başına neler gelecek. Evet, 27. bölüme geçiyoruz Dori. Tıkla bakalım.
Hadi bak.
Orman Masalı'nda 27. bölümdeyiz. Aa, orada 27 yıldız toplamışız ya. Ay Allah, bilemedik bunu. Meğer 12. bölümdeymişiz. Evet, 12. bölüme geçtik Dori.
12. bölümü yapmamıştır.
Evet, 3 tane canımız var. Aa, dur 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 dur. Şurada bir şey vardı, evet, hatırladın mı?
Aha.
Bu onu yemişti bir önceki oyunda. Ha bak, böyle basınca o içeri girdi. Şimdi yürüyebilirsin salyangoz Bob. Aha.
Yaptı.
Nasıl olacak o? Nasıl geçeceğiz oradan Dori? Bizim salyangoz Bob'u yedi. Dur bakalım. Bir daha deneyeceğim. Artık yemez herhalde. Ha, yemedi. Çok çabuk geçmemiz lazım. Çünkü belli bir süre sonra demek ki o oradan çıkıp hop diye onu yiyor. Doğru mu? Aa bak, şurada bir tane yıldız buldum yalnız, saklamışlar. Şurada da bir tane buldum galiba. Var mı şurada? Hayır, yokmuş. Ah, burada bir tane puzzle buldum. Başka nerede yıldız var acaba? Ah, bir tane de burada var. Başka bir yerde daha yıldız var ama şunun arkasında mı? Buraya bakalım. Hayır. Sen yıldız görüyor musun başka bir yere doğru?
Görmüyorum.
Görmüyorsun. Şimdi burası çok tehlikeli. Hem kurbağa var hem de şu var.
Baba.
Heh.
Bir şey söyleyeceğim bak.
Söyle babacığım.
Kurbağa ona kurbağayı götürmeye çalışacağız. Götüreceğiz onu.
Şimdi böyle yaptığımız zaman kurbağa yiyebiliyor mu onu? Aa, kurbağa salyangozumuzu yedi. İnanmıyorum Dori. Bir hakkımız kaldı. Ha, çok zormuş burası. Kapan. O zaman çok hızlı oynamamız lazım burayı. Dur.
O giderken dur.
Dur. Şimdi bak, bir anda buraya düşecek, tamam mı? O giderken düşüreceğim. Sonra diyeceğim ki yönünü çevir. Burayı kapat ve çık buradan. Çık buradan, çık buradan, çık. Aa, çok tehlikeliydi. Benim diken diken oldu. Daha bak, burada bir hediye paketi var. Bu ne? Aa, böyle döndüğü zaman bize hediye mi veriyor? Start için video izlemen lazım. Hayır, istemiyoruz. Devam ediyoruz o zaman. Ay, bir canımız kaldı ama Dori.
Evet.
Çok dikkatli olmamız lazım. Tamam, geliyor buraya. Şurayı kapatıyorum. Burayı da kapatıyorum. Çabuk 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 çabuk.
Aha. Aha.
Ee, Hadi yakala onu. Yakalayamadı. Allah, gene olmadı. Evet, bu sefer başardık. Dur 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 dur. Hayır, orada durdurmamız lazımdı onu. Yapamadık. Dur şimdi. Şimdi çık yukarı. Şimdi gel. Düş oraya ve geç karşıya. İşte bu. Harika. Başardık. Hey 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 hey. Sevindi. Bakalım hediye çarkında bir şey var mı? Bir şey yok. Bu ne? Ha, böyle kıyafetini değiştirebiliyormuşuz Dori.
Değiştirelim o zaman.
Ne yapalım? İkisini mi seçebiliyoruz bir tek?
Evet.
Evet. Uykulu var, bir de bu var. Mor şapkalı. Hangisi?
Uykulu.
Uykulu mu yapalım? Tamam, uykuluyu seçtik. En azından öyle seçtiğimizi düşünüyoruz. Ha bak, uykulu oldu.
Evet.
Sonrakine geçiyoruz.
Evet.
Hop. Tamam, dur bakalım.
Orada örümcek de var.
Şimdi şunu böyle. Aa, böyle yaparsak burası kapandı. Buradan karşıya nasıl geçecek?
Zıplaması lazım değil mi?
Şurada bir tuş var. Buna basalım. Aa tamam, şimdi oldu. Şimdi dön sen bu tarafa. Geç oraya. Sonra buna basalım. Orası açılsın. Sonra sen dur. Sonra bunu alalım, buraya gelsin. Bunu alalım, buraya gelsin. Sonra sen git. Buna basalım buna. O gidecek. Şimdi böyle yapsak. Hop. Nasıl çıkartacağız onu buraya doğru?
İzledi yapman lazım.
Ha, şimdi oldu. Bunu böyle yapınca, ileri yapınca oldu değil mi? Şurada bir yıldız gördüm saklanan. Gözüme çarptı. Bir tane de burada gördüm. Sen görüyor musun başka bir yerde? Şurada var bir tane, bak örümcek ağı örmüş oraya. Bir tane de puzzle olması lazım bir yerde ama. Puzzle da görmüyorum hiçbir yerde, gözüme çarpmıyor. Ay, adamımız düştü. Tamam, o zaman gidiyoruz. Hadi salyangoz Bob. Buradan çıkabildik. Uhu, 2 yıldızla geçtik burayı da. Sıradaki bölüm gelsin.
İki yıldız mı?
Evet. 2 yıldız mıydı? 3 müydü? Hey, dur bakalım. Buradan çıktık.
Aa, lava atıyor.
Aa evet, oradan bize lav atıyor ya. Bu çok kötü ya. Bu kim? Burada bir yarasa var. Yarasa uçtu gitti. Bu kim? Ne yapıyor burada?
Baba şuna dokunursam ne oluyor bak bakayım.
Bizi mi yiyecek acaba? Buna dokundum. Hiçbir şey olmadı babacığım.
Hayır, dur baba.
Hangisine? Altınlara mı?
Çevrilecek diyor ama çevir bakalım Dori. Ha, o şeyi çeviriyor. Tamam. Şu şey canavar çıkıyor mu acaba? Orada bir şey var. Yengeç mi var? Canavar mı var? Bir şey var. Çıkmıyor oradan.
Belki biz oradan geçerken pat diye yere düşüp bizi korkutacaktır.
Evet olabilir. Şurada bir tane yıldız gördüm. Onu alalım mı Dori?
Dur bekle. Bu buna düşsün diye.
Tamam. Tamam.
Sonra da onu öyle yapacağız diye kalacak.
Öyle mi olacak diyorsun? Tamam. O zaman şimdi gidelim bakalım. Dön bu tarafa. Hayır hayır. Aa, bizi yedi Dori. İnanmıyorum.
Aklımız bitti.
Hiç hakkımız kalmadı.
Yanımız da kalmadı.
O zaman bizimle beraber oynadığınız için ne diyoruz? Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Burada
Ne nasıl anlamadım ki ya. Doruk demek istiyor ki burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz onları da izleyin. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunla kalın.
hoşçakalın. Hoşçakalın.